Bugün Japonya deyince aklımıza teknoloji, disiplin ve başarı geliyor. Ama 1945'te bu ülke neredeyse tamamen yok olmuştu. İki atom bombası, milyonlarca yıkık bina ve umudunu kaybetmiş bir halk. Peki nasıl oldu da Japonya küllerinden doğup dünyanın teknoloji devi haline geldi? Hazırsan birlikte Japon mucizesinin perde arkasına bakalım. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Japonya yerle bir olmuştu. Ekonomi çökmüş, şehirler yanmış, halk açlıkla mücadele ediyordu. Ama Japonlar bir şeyi asla kaybetmedi: azimlerini. O dönemde çalışmak onlar için sadece bir zorunluluk değil, bir görevdi. Ve bu görev Japonya'yı yeniden ayağa kaldıracak. Savaş sonrası Amerika'nın desteğiyle ülke yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Ama asıl değişimi yaratan şey dış yardım değil, Japon halkının disipliniydi. Her ev, her sokak, her fabrika yeniden doğuşun bir parçasıydı. Japonya sıfırdan başlamak için sıfırdan çalıştı. Japonlar bir felsefe benimsedi. Kaizen, yani sürekli gelişim. Her gün biraz daha iyi ol, yeter. Bu anlayış kısa sürede okullara, fabrikalara ve iş kültürüne yayıldı. Ve Japonya disipliniyle dünyaya örnek olmayı başardı. 1970'lere geldiğimizde Japonya otomotiv sektöründe adeta patlama yaptı. Toyota, Honda, Nissan bu markalar sadece arabalar üretmedi. Güveni, kaliteyi ve mühendisliği ihraç etti. Dünya artık Japonya mühendisliğini konuşuyordu. Bir zamanlar yıkık bir ülke artık yolların lideriydi. 1980'ler Japonya'sının altın çağıydı. Sony, Toshiba, Nintendo, Panasonic dünya Japon markalarıyla doldu. Game Boy'lar, televizyonlar, teknoloji artık Japonya'nın kimliğiydi. Küçük bir ada ülkesi dünyanın en yenilikçi gücü haline gelmişti. Ama Japonlar sadece makinelerle değil, kültürleriyle de dünyayı etkiledi. Anime, sushi, samuray geleneği hepsi Japonya'nın geçmişinden geleceğe taşıdığı miraslardı. Teknolojinin içinde bile geleneklerine yer bıraktılar. İşte Japonya'yı farklı kılan da buydu. Bugün Japonya dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biri. Kişi başı gelir yüksek, suç oranı düşük, teknoloji ileri. Ama hala aynı felsefeyle çalışıyorlar. Daha iyi ol, daha doğru yap, daha az hata yap. Disiplin ve saygı hala toplumun temeli. Japonya bize bir şeyi öğretti. Yenilmek son değil, vazgeçmek sondur. Yıkımdan doğan bu ülke çalışmanın ve inancın neler yapabileceğini gösterdi. Sence bir ülkenin gücü ordusunda mı yoksa halkın kararlılığında mı? Bir sonraki hikayede görüşürüz. Abone olmayı unutma.